Orhan Gazi'nin torunu Hüdavendigaroğlu İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı Sultanı, Anadolu'da birliği sağlamak isteyen Frenk yazısında Kosova'da savaşın seyrini değiştiren doğuştan komutan vasıflı Yıldırım Bayezid Han. Sultan Murat ile Gülçiçek Hatun'un ilk oğluydu. Küçük yaşlardan itibaren önemli alimlerden dersler aldı. Babasının önemli komutanlarından silah, savaş, orduyu sevk ve idare dersleri alıyordu. Murad-ı Hüdavendigar onu küçük yaşlarda büyük bir bahadır olarak yetiştiriyordu. Küçük yaşlarda girdiği savaşlarda ileride ne kadar önemli bir komutan olacağını gösteriyordu. Murad-ı Hüdavendigar'ın savaş meydanında şehit düşmesi üzerine Beyazıt muharebe alanında hükümdarlığa geçmişti ve Yakup Çelebi'ye bir ulakla haber göndererek acil otağa gelmesini emretmişti. Düşmanların ardından at süren Yakup Çelebi'nin babasından da haberi yoktu. Ulağın haberi getirmesi üzerine babasının çağırdığını düşünen Yakup Çelebi süratle otağa dönmüştü. Otağa gelen Yakup, Yıldırım Bayezid'in emriyle orada boğduruldu. Bu olay Osmanlı Hanedanlığındaki ilk kardeş katli de olmuştu. Bu kararın verilmesinde birinci Murat'ın oğlu Savcı Bey'in isyanı ve katlinin etkisi de muhtemeldi. Ardından Bayezid Han kardeşinin naaşını Bursa'ya göndermiş, itibarına layık bir törenle defnettirmiştir. Yıldırım Beyazıt başlangıçta bu duruma karşı çıksa da devlet adamları tarafından ikna edildi. Zira askerler de Yakup Çelebi'yi sever ve hürmet ederdi. Oluşabilecek bir isyanda iki taraf savaşabilir, Osmanlı güç kaybeder ve Haçlı kuvvetlerine karşı ordusunu kaybedebilirdi. Hem de dedelerinin ve babasının güçlüklerle bu hale getirdiği devlet yok olma tehlikesine kadar gidebilirdi. Bu karar Yıldırım Bayezid için verilmesi zor bir karar olmuştu. Murad-ı Hüdavendigar'ın şehit olması ve Yakup Çelebi'nin boğdurulmasını haber alan Karamanoğulları, Şehzade Yakup'un öldürülmesini bahane ederek Osmanlı'ya karşı Anadolu beyleriyle isyan bayrağını astılar. Karamanoğulları'nın kışkırtması üzerine Germiyan hükümdarı ikinci. Yakup Bey evvelce kız kardeşinin çeyiz olarak verilen toprakları geri almış, Kadı Burhanettin ise Kırşehir'i zapt etmiş, Karamanoğulları da evvelce Hamit elinden alınan Beyşehir'i kendi topraklarına katmış, ayrıca Saruhan, Aydın, Menteşe ve Hamit beylerini de Osmanoğulları'nın aleyhine çevirmişti.
Anadolu Birliği'ne önem veren Yıldırım, er geç bu duruma el koyacaktı. Anadolu'dan önce Rumeli'de düzeni sağlamlaştırmak zorundaydı. Kosova meydanında öldürülen Lazar'ın oğlu Stefan Lazareviç, Osmanlı'ya sadık olmak şartıyla onu ülkesinin başına geçirdi ve bir anlaşma yaptı. Anlaşmaya göre kız kardeşi Olivera ile Yıldırım Bayezid Han evlenecek ve Osmanlı kuvvet istediğinde yardım kuvveti gönderecekti. Böylelikle kuzeydeki Macar tehlikesi de Stefan'ın Yıldırım'a olan bağlılığını arttıracaktı. Ayrıca Brankoviç de vergi vermek suretiyle itaate alınmıştı. Yıldırım Bayezid bir taraftan da Rumeli'de akınlara devam etmek hem de Rumeli'de kuvvetli kalabilmek için Evrenos Bey, Paşa Yiğit ve Firuz Bey gibi kumandanlarını bu bölgede akınlar yapmak için Rumeli'de bırakmıştı. Gerekli tedbirleri alan Bayezid Han yönünü Anadolu'ya çevirdi. Karaman, Germiyan, Aydın, Saruhan, Menteşe ve Hamitoğlu beylikleri Şehzade Yakup'un intikamını almak bahanesiyle Karamanoğulları etrafında toplanmışlardı. bin üç yüz seksen dokuz yılında Bursa'dan yola çıkan sultanın yanında Candaroğlu Süleyman Bey, Sırp Kralı Stefan ve Roma İmparatoru'nun oğlu Manuel ile kuvvetleri de vardı. Manuel ve Roma ordusunun bir kısmını yanına alan Bayezid Han, Roma'nın olası saldırısını engellemiş oluyordu. Yıldırım Bayezid ilk planda Karamanoğullarına destek veren beyliklerin işini bitirmeyi tercih etti. İlk olarak Batı Anadolu beyliklerinin üzerine hareket etti. Germiyan hükümdarı ikinci Yakup Bey, sultanın kalabalık ordularla geldiğini görünce eman diledi. Ancak Bayezid Han Yakup Bey'i affetmeyerek onu İpsala Kalesi'ne hapsetti ve Germiyan ülkesini ilhak etti. Buradan Saruhanoğulları üzerine yürüyen Bayezid burayı da savaşsız bir şekilde elde etti. Oradan Aydınoğulları'nın üzerine yürüyen Bayezid burayı da harpsiz şekilde ele geçirdi. Aydınoğulları hükümdarı İsa Bey'in yaşına hürmet ederek ona Tire şehrini dirlik olarak verdi. Yıldırım Han buradan Menteşe üzerine yürüdü ve burayı da ilhak etti. Yıldırım Bayezid ilhak ettiği yerleri teşkilatlandırmaya çalışmış, oğullarını buraya vali olarak atayarak Anadolu Beylerbeyliğini kurup merkezini de Kütahya yaptı ve Kara Timurtaş Paşa'yı da Anadolu Beylerbeyi olarak atadı. Yıldırım Bayezid Han bin üç yüz doksan senesinde Germiyan, Saruhan, Aydın ve Menteşe beyliklerinin ilhakını tamamladıktan sonra Hamitoğulları üzerine yürüdü. Kısa sürede müttefiklerini kaybeden Alaaddin Bey, Hamitoğlu arazisine asker çıkardıysa da geç kalmış, Osmanoğulları daha hızlı hareket etmiş ve Karamanoğullarından önce burayı ele geçirmişlerdi.
Yıldırım Bayezid'in karşısına çıkmaya cesaret bulamayan Alaaddin Bey kuvvetlerini geri çekti. Burayı da topraklarına katan Beyazıt Han, oğlu İsa Çelebi'yi buraya sancak beyi olarak tayin etti. Hızlıca Saruhan, Germiyan, Aydın, Menteşe ve Hamit beyliklerini ortadan kaldıran Beyazıt Han, Çıban'ın başı olarak gördüğü Karamanoğulları üzerine yürüdü. Zaten Anadolu beyliklerini de Osmanlı'ya karşı kışkırtan Karamanoğullarıydı. Alaaddin Bey destekçilerini kaybetmiş olsa da yaptıklarının ceremesini çektirmek için Karamanoğulları üzerine sefer yapılması şarttı. Hamitoğullarını itaat altına alan Beyazıt Han hızlıca Karaman sınırlarına girdi. Osmanlı ordusunun Karamanoğulları sınırlarına girdiklerinde Alaaddin Bey'in destekçisi Kadı Burhanettin, diğeri de Osmanlı ittifakından ayrılan Candaroğlu hükümdarı ikinci Süleyman'dı. Alaaddin Bey, Yıldırım Beyazıt Han'ın üzerine geldiğini öğrenince müttefiklerinden yardım istedi. Hızlıca hareket eden Yıldırım Beyazıt Han, Konya Kalesi önlerine geldi ve Karamanoğlu başkentini kuşattı. Yıldırım Bayezid Han'ın Konya'yı kuşattığı vakit zaman harman vaktiydi. Ancak tarım arazileri kale dışındaydı. Korkudan kaleye kapanmış olan halk mahsullerine ulaşamıyordu. Yıldırım Bayezid da bir ferman vererek mahsullere el sürülmemesini emretmişti. Tellallar, her kim yağma ve talana kalkışır, halkın malına zarar verirse en şiddetli cezalar ile cezalandırılacaktır diye duyuru yaptı. Osmanlı askerinden bir kimse dahi halkın bir buğday tanesine bile dokunmadı. Fakat bir zaman sonra Osmanlı askeri yiyecek bakımından zor duruma düşmüştü. Bunun üzerine ordudaki ehil insanlar padişahın emriyle kaledeki mahsul sahiplerine birer teklif ulaştırdılar. Mahsulünüzü ovada yatmakta olup havadan kuşlara, yerden de böceklere yem oluyor. Niçin gelip satmazsınız? Dilediğiniz fiyata satın alınsın. Böylece Allahu Teala'nın nimetlerinden her iki tarafta faydalansın. Bu duruma çok şaşıran halk çoktan mahsullerinin yağmalandığını zannediyordu. Ancak Bayezid Han'ın koyduğu yasaktan haberdar olunca hakka ve adalete verdiği önemden dolayı sultanı ve ordusunu tebrik ettiler. Güvenli bir şekilde mahsullerini topladılar ve askerlere para karşılığında satmaya başladılar. Konya halkı Osmanlı Sultanı'nın adaletini ve ihsanını görünce şehri Osmanlı'ya verip Osmanlı'ya katılmak istediler. Halkın Osmanlı himayesine girmek istediğini gören Alaaddin Bey kalede saklanıyor ve ecel telleri döküyordu. Şehrini kaybetmek istemeyen Alaaddin Bey sultana elçiler gönderip fermanına boyun eğdiğini bildiriyordu ve geçmişte yaşanan olaylar için adeta yalvarıyordu. Ayrıca birkaç kaleyle yetineceğini ve sultanın emrinden çıkmayacağını bildiriyordu.
Bu sırada Candaroğlu ve Kadı Burhanettin ordularının Konya'ya doğru yaklaştığı haberi geldi. Bayezid Han bu duruma çok öfkelenmişti. Elbette bu hainliğin hesabı vakti geldiğinde soracaktı. Yıldırım Bayezid Han devlet adamlarını ve komutanlarının önerisiyle kuşatmayı kaldırıp anlaşmaya karar verdi ve Alaaddin Bey'i affetti. Larende ve Taşeli'ni ona bıraktı. Beyşehir ve civarını Osmanlı'ya katılmıştı. Çarşamba suyu her iki devlet arasında sınır tayin etti. Yıldırım Bayezid Han, Candaroğlu'nun kendisine yaptığı hainlik için üzerine yürümek istediyse de ordusunun iki seneye yakındır seferde olması ve yorgunluğunu dikkate alarak bu seferi ertelemişti.